Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Çalışacağım burada.
İyi olur çünkü orada güzel eşyalar var. Ben geliyorum tekrar oraya gideceğim ya.
Kapı var. Kapıyı kırarsam çıkabilirim de.
Orada bir sandık var lan, sarı sandık.
Yaratıklar izin vermiyor.
Baltam var lan.
Dayı baltayın sağ kliği yetenek ha.
Harbi mi?
Çok iyi değil mi?
Ama şey oluyor herhalde. O kırılma şeyi var men. Durabilitesi var yani.
Onarmak lazım.
Kanka kapıyı kırıyorum derken mızrak yedim ayağıma. Tek vuruşluk canım kaldı. Aa, kurtlar da geldi. Aa. Ölünce ne oluyor? Her şeyi kaybediyoruz mu ya?
Tam kalmıştı sadece.
Aa bu kurtlar kurtlar peşimi bırakmıyor.
Hayırlı olsun. Beyler ben dövüyorum. Aa burada zıkkım adama bir şey satabiliyoruz lan. Satın alabiliyoruz. Cevher var. Ruh karşılığında alınıyor.
Hmm.
Abi beni salın. Allah aşkına.
Geliyorum durun, yardıma geleceğim sakin.
Ana kapının canı fulleniyor lan. Allah kahretmesin. Şaban gel şu kapıyı kır da beni kurtar ya.
Gelemiyorum ki, her yer yaratık, öleceğim gene.
Ne yapıyorsun sen?
Kapıyı kırmam lazım. Yaratıklar izin vermiyor. Dayı beni kurtarsana şu kapıyı kırıp.
Uzağım oğlum. Gerçi nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Kanka ben bir ağaca gidip canımı doldurup hemen geleceğim biraz daha.
Aha öldüm. Allah kahretmesin ya.
Senden mi geberdin?
Of.
<laughs>
Abi çok saçma, oradan çıkmak için niye kapıyı kırmamız gerekiyor? Niye tırmanma yok bu oyunda ya?
Demek ki oyun oraya demiş ki kardeş.
Kanka oyunda tırmanma yok işte, aynen ben dedim sıkıntı da.
Her şeyimi kaybettim.
Abi balta kazma yapalım diyorum size önce. Gelin. Burak bence hemen kendine bir silah üret.
Yo baltam varmış.
Ok üretebiliyorum ben, ok alacağım. Okla mızrak yapılıyor abi. Balyoz ya, çekiç yapılıyor.
Silahlar iyi vuruyor mu?
Hayırdır sen ya?
Silahlar iyi vuruyor lan.
Sen hayırdır ya? Hayırdır oğlum?
Botman dövüşü yine.
Sağ tık tekme atıyor, daha çok vuruyor ha.
Tapa basınca silah değiştiriyormuş oyun.
Ha, o yüzdenmiş o.
Beyler ölüyorum.
Lan daha yeni öl, lan yeni ölmedin mi? Nasıl ölüyorsun?
Adamlar üç tane.
Neredesin getir.
Tamam tamam dur kaçmaya çalışıyorum.
Arkandayım, arkandayım.
Bir tane troll beni kovalıyor. Onu şimdi şaplak diyeceğim.
Şaplaklamak ne lan?
Şaplaklayamıyorum. Öldüm. Demir yok ki kılıç yap yapsak ya.
Yani nerede hemen getir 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 geliyorum.
Kanka balta yaptım gel diyor.
Geliyorum Şaban. Geliyorum sana.
Dayı gördün mü? Fena ha.
Ya görmedim ben vallahi da. Geldim abi. Ben buraya gireceğim de ya da girmeyek, canın az. Orada patlayan bir piç kurusu var biliyor musun?
Dayı burada kutu var.
Ne kutusu lan?
Gel dayı. Tombik mi benim lootlarımı burada?
Tamam mıymış?
Emcükleme.
Sabahtır belli lootları memcüklüğün için ses etmedim. Aha bu ne lan?
Tövbe. Bilmiyorum ki onu neyse. Ben boşu bırak öldüğü yere aşağıda benim ceset var ya dayı. Aa bunlar bizim lootlar.
Ha benimkini de alsana.
Alıyoruz hocam.
Çok itemim vardı ya.
Oha lan burayı kırdım Şaban, odun modun düştü.
Bırak işte kırmaya çalışıyordur oraya. Ben okçuluğu çok sevdim.
Bu ne lan?
Bırak alamıyoruz lootları ya.
Allah Allah.
Bu oyunun tek kötü yanı bir yerlere tırmanamam.
Dayı öldürdüm dayı.
Uy, son saniye kurtuldum. Ben ben ya gidemiyorum da gerçi beyzim.
Dayı kaç.
Ana baltam kırılmış.
Ben base'e gidiyorum canım az. Dayı ben de öldüm amına koyayım.
Ben bir anda geldiler ya.
Oraya niye gittik? Ciddi söylüyorum beyler, ok yapın.
Oğlum materyallerimin hepsi orada kalmış.
Evet onu diyorum, hadi gidip alalım. Bırak gel. Dayı toplanın dayı.
Ben hadi gidelim.
Şunları almaya gidelim. Nasıl alınacağını bilmiyorum ama.
Hadi gidelim, benim materyalleri emcükleyeyim.
Şuradan gidiliyor olabilir sanırım.
Burak sen de gel. Yaptın mı bal koz şey okmok bir şey zıkkım?
Kankam yapacağım şimdi, yapmaya çalışıyorum. Baltam kırıldı, onu yapıyorum.
Ben abi benim cesedimin burada bir yerde olması lazım.
Aşağıda dayı, burada olmadı ki.
Yok ben yukarıda öldüm ya.
Seni yerde öldük işte. Sen senden seken bana geldi amına koyayım. Ha burada orospular.
Aa burada bir yerde aynen.
Dayı kendini çok heba ediyorsun, dur.
Ha aç diyor bak.
Seninki.
Aha aldım.
Ben de benimkileri aldım. Diğeri de gözüküyor aşağıda, ben onu alıp geliyorum.
Okey ben base'e gidiyorum.
Abi Burak'ın.
Alabiliyor musun benimkini?
Kanka seninkini ben alamıyorum, kendin alman lazım, gel.
Geldim.
Kendini alırsın.
Kırdınız mı? Atlayayım direkt aşağı.
Atla atla gel, atla, ben kapının oradayım.
Kırdım kırdım orayı.
Ne?
<laughs> Kimin mızrak yapmış?
<laughs>
Ya çok gitmeyelim buralara ya. Son Burak sikerler.
Gel gel. Gel gel.
Sikerler.
O ne o?
Ne oldu lan?
Kaç kaç kaç. Kaç.
Beni kaldırsana şunu öldürüp. Oğlum mızrak niye hiç vurmadı adama?
Oğlum çok vurmuyor zaten yani. Silahların hepsi aynı. Mızrak falan bir şey değil.
Burak o adama yaklaşma.
Sen adama yaklaşırsan adam bana yaklaşmaz.
<laughs> Yengeç de gelip sana vurursa şaşırma.
Oh be.
Zırh tezgahı üreteceğim şimdi buraya.
Tamam hadi gidip yeni şeyler yapalım beyler. O... Burak.
E ürettim ben bu zırh tezgahını. Nereye koydu?
Dayı şeyden C'den yerleştiriyorsun aynı Valheim gibi.
Ha. Şuraya koyuyorum o zaman. Gelin beyler zırh tezgahı yaptım. Bak bakalım ne üretiliyormuş. Köylü miğferi. Köylü kafalığı. Köylü tuniği.
Deri var mı? Deriyle mi yapılıyor dayı?
Deriyle yapılıyor ben, ben zaten ama benim derim çok yok.
Hmm.
Hatta bitti sayılır.
Ben atabilirim.
Şu kadarcık yapabildim kendime.
Bende beş tane var.
Ben hayvan avlıyorum.
Burayı yaptım ya on küsür deri gittim hem şu ipne tezgahı yapmaya.
Uy, iyi gitmiş.
Hmm.
Ben ha, ha, hayvan avlıyorum, geleceğim. Abi oklu fena bir şey ya. Ama onarmam lazım gelip orada. Böyle her şey tekte kırıyor ya, o çok hoş ya.
Mızrak güçlüymüş lan.
Post güçlü yeteneği ne onun?
Bilmiyorum, sağ tık vurunca bayağı vuruyor. üç v bir atıyorum ha.
Fena, ben ok çok sevdim ya.
Ben mızrakçıyım.
Ben şu an okçuyum ya, fena. Sardı yani.
Deriler düştü de alamıyorum. Çok adam var ya.
Aç kanka, ölmeye değmez.
bir v bir.
İlla beraber gelir alırız yani, problem olmaz.
Okçuları var. Okçuları olmasa eşşoğlu eşek. Tamam, biri daha öldü.
Kampta sen dur, sana yardıma geleyim amına. Kampın, kampın içine mi girdin Burak?
Öldürdüm öldürdüm. Ha ha ha. Sağlam deri kasılıyor buradan ha.
Ben biraz kastım herhalde ya.
Kamptan sağlam deri kasılıyor. Kaç olmuş biliyor musun? Bakayım.
Bende on beş var ya.
O on tane olmuş. Biraz da kürk lazım ya.
Kürk var bende. Kürke ne oldu?
Level basacağız zırh tezgahına, başka zırhlar yapacağız.
Okey, kürk. Bende şeyden çıkıyor. Domuzlardan.
Okla mı avlamak zorundayız?
Yo, domuza vurduğun zaman otomatikman sana saldırıyor orospu çocuk.
Ha tamam o zaman.
Ben o zaman base'e geçiyorum.
Ha ben canım fullledim, ben şu kampa bir daha bir gideceğim.
Tamam, ben ben de bakacağım sonra bir şekilde.
Oğlum oyun çok keyifli lan.
Oğlum. Lan oğlum her yere niye biz şu zıkkımlardan yaptık? Base zannediyorum. Onarmam lazım.
Budur. Tamam, biz yedik onu gelin. Bu sizin zaten Alpine senin yarısı.
Lan boss var burada.
Kanka dövme hemen ya. Daha hemen dur hele ya.
Döv dövemiyorum ki zaten. Oo kaç kaç. O ne lan? Yaratık spamlıyor yanına. Uh oh. Oh shit.
Bunu nasıl level atlattıracağız? G'den mi?
Bir dakika. Evet G'den kanka.
Abi gemik lazım beş tane. Hadi bende on beş deri var. O kö kürk de lazım. Şu an yapamayız.
Kamptaki boss'u kesersek iyi şeyler olabilir ha.
İyi şeyler olur da bize iyi şeyler olur mu onu bilmiyorum. Ben full setim beyler. Aynen ben fullüm.
Mızrak bayağı etkili ya kurta murta karşı.
Ben level iki için ne istiyor mesela, bu istasyonu upgrade etsek.
altı demir, üç gümüş lazım beyler. Ben şuraya kendime ev yapacağım. Şey yapmayın da.
Envanter sınırımız var mı ya?
Bilmiyorum ki oğlum ya. Şurada dayım birini öldürmüş. X P yanıyor. Onu gidip de alacağım. Bomba var dayı. Gel de uzaktan patlatayım onu ben.
O ne lan? Ejderha buldum. Beni kovalıyor.
Oğlum dayı kurt adam var.
Oha!
Beyler yardım.
Benim on canım var.
Dayı senin acil kalkan yapman lazım.
Tamam ben zırhlarımı fullledim.
Şaban ne yaptın? Burak gel şurada boss var, onu keseceğiz.
Bir dakika, bir dakika.
Bir şey beni takip ediyor ya. Dayı önce yaratıkları temizleyeydik. Niye hemen?
Men yaratık spam.
Oku nasıl kullanıyorsun Şaban?
Vallahi normal sağ sol.
Ama elime alamıyorum ki.
Taptan değiştiriyorsun.
Ha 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 okey.
Baban o boss'u kesmemiz lazım ya.
Öldüm. Öldüm yavrum, çabuk çabuk ki öldürecekler.
Geldim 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 geldim.
Şunu başımdan al sen. Teşekkürler dayı, kaç oradan. Bırak beni kaldır.
Oğlum.
Kaçın kaçın. Bir de...
Kaç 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 bırak. Çok vuruyorlar.
Çok güçlü abi, o ne?
Dur ya ben ben bunları yamulturum.
Hmm.
Kanka adam bot.
Yamuldular.
Ya bir can doldurup dalalım tekrar bunlara. Şimdi beyler demir olan varsa
Demir yok ya. Az önce silah milah yaptım.
sıra taşoka geçtim.
Onu nereden seçiyorsun lan?
Shift'le mouse'un tekerleğiyle seçtim ama.
Taşı olan var mı ya?
Var.
Altı tane taş lazım. Versenize şu baltadan yapayım da şu baltayı kullan.
Ne al.
Balta diyorum pardon, çekiç.
Kanka mermileri nereden yapıyorsun okun mermilerini?
Kanka hiç yapmadım bilir mi biliyor musun?
E taş oka geçtim diyorsun.
Kendim. Vardı on dört tane, bunu kullanıyorum ya. Biz level iki yapalım. Dayı taşa bakacağım şimdi senin için. Bir onarma yapayım da. Oğlum burada bir yerde onarmıyor muyduk? Tümün onar yok mu? Ha, shift'miş. Ay sana kaç taş lazım?
Altı.
Al sekiz tane vardı, hepsini verdim.
Thank you.
Ben Burak'ın yanına yardıma gideyim. Burak dalıyor mu lan pezevenklere?
Ha öldürdüm iki tane.
Geliyor.
Burak boss kesti.
Boss öldü zaten. Yok herhalde.
Nasıl oğlum boss canı çok ölmesi zor.
O zaman ölmemiştir.
Yukarıdaydı.
O ne lan? Beş canım kaldı.
İşte amına koyayım, boss çok vuruyor
Aha, aha boss burada.
Ben gidiyorum canı alacağım.
Lan bak da
ya.
öldüm öldüm. Oğlum boss ne vuruyorsun ya?
Bence bu halimizle git.
Geldim geldim şu an. Bana sal bana sal.
Sen sen okla beni koru, ben dalayım.
O fena dövdüm lan. Canım yok kanka. üç yüz canım var, bir doldurayım. Abi hepimiz birlikte gidelim. Ayrı gayrı birimiz canlandırmaya, birimiz zıkkıma gidiyor.
Doğru diyor.
Bir de böyle e, kazma kazma demişim ya. Şey türü bir şey lazım bize beyler. Depolama. Ölünce her şeyimiz gitmesin. Geliyorum hazırsanız.
Lan kuş geldi burada, kuşla konuşuyorum ya. Bırak mı bu sen ufak bir öldüm sanırım.
Salak arkadan izlerse öldürürüm.
Kanka izlemiyorum, arada bir baga giriyor oyun, baga baga.
Oğlum o heal basıyor lan. Kanka heal.
Onu diyorum işte, önce onu kesmemiz lazım, onu da kesemiyoruz.
Yardım edin de loot'umu alayım.
Kanka bir canım var. Biraz bekle, hemen geleceğim.
Geliyorum Burak.
Oğlum yine ayrı ayrı dalıyoruz işte. Bak birimiz can doldurmaya gidiyor, birimiz...
Loot'umu almaya çalışıyorum. Alamıyorum ki boss'un yüzünden.
Tamam. Boss orospusu ya.
Tabii şu boss sana vursun azıcık.
Boss azıcık sana.
Lan salak öleceksin ya.
Aa!
Gele böyle.
Söveceğim ha.
Sakin ol, sakin ol, geliyorum.
Boss çok vuruyorsun ya.
Saçmalık ya.
Bence zırhımızla alakalı.
Hmm, ben boss biz eziz lan.
Şu buranın loot'unu aldıralım yeter şu an.
Hmm, Burak loot'unu al da gel siktir.
Salak gelsene alayım.
Bunun canım yok canım, can fulluyorum.
Sırf bunun için diyorum işte, kutu mutu bir şeyler yapılması lazım. Çok serisinden al.
Aldım aldım.
Hadi şunu kesek de gidelim buradan.
Şurada biri var, vuruyorum vuruyorum canı gidiyor mu?
Üçümüz deneyelim mi ya?
Kanka deneyek istiyorsanız da. Ha benim bu e, silahın sol kliği çok vuruyor. Ama aynı anda girelim.
Benim yine can kalmadı ki.
Okey o zaman bir geri çekil.
Canınızı canınızı fullen gelin.
Geri çekil.
Aynı anda boss'a girmemiz lazım.
Abi bence birinin kalkan yapıp önden gitmesi lazım.
İşte kalkan yapacak şeyi dikseniz.
Ne o işte, ne istediğine bakalım.
Kalkan şeyi var. Ne istiyor?
Demir istiyor.
Demir istiyor. Şaban bende demir var, bunu vereyim. Sende de varsa.
Ver bakayım daya.
Yeter ya.
Şaban şu demiri de al.
Nasıl bırakıyorum ben bunu? Ha şuraya.
Sağ klik.
Al demir bıraktım Şaban.
Tamam.
Okey şimdi ismi ne o zıkkımın yapacağımının?
Ben ama burada burada. Kalkan askısı.
O şu cephane şeyinden mi yapacağız ya? Üretin abi köylü kalkandan bir tane. Hatta ben de üreteyim bir tane. Odunla yapılıyormuş zaten. Diğer silaha geçtim mi kalkanı da alıyorum. Çok iyi.
Tamam hadi.
Shift'le bu arada kalkan.
Dur bakayım işe yarayacak mı?
Kalkan shift'te day ona göre.
Okay.
Gelin hep beraber yine bekle day.
Hadi bak.
Burak geliyor musun?
Kanki kalkanı kullanmayı öğrenemedim.
Sen shift'elle oğlum seninki.
Shift'e basıyorum.
Ha o yüzden mi?
Aa bak engelledi. Az damage yiyor sadece.
Sen kalkanla dur, ben bunları sikeyim.
Amına koyun kaçın.
Kaç kaç biz bunu öldüremeyiz ha birinci seviye şeylerle.
Ağzına sıçtı. Hmm. Hadi gidelim başka şeye şey yapar. Bu kalkanla falan olacak iş. Gidelim farklı şeyler yapak. Mesela şunu geliştirmemiz lazım. Şu kalkan askısını yükselt.
Lan öldüm amına. Bir help, bir help beyler.
Ama ametiste ihtiyacımız varmış.
Tamam o aşağı ineceğiz o zaman. Hep birlikte aşağı gidelim. O beni kaldırın da amınıza koyayım sizi.
Hadi gel.
Bu dayı biriniz şunu kesin ama. Biriniz şeyi kesin.
Ha.
Ay. <laughs> Amınız lan bırak tek atıyor lan mızrak. O ne?
Aa.
Gerçekten iyiymiş ha. Hadi gidelim beyler aşağı o zaman.
Hadi.
Ben ok tamiri yapayım da abi silahınıza bakın.